Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın videolarını her geçen gün yeniden toplayıp sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.